Dostlarım çift delirdi. Adam artık bıraktı. Oradan atlıyor buraya geliyor. Biliyorsunuz inci kızağında. Şunları bir kenara alayım. Ne oluyor sana? Şimdi inciyi serbest bırakacağım. Yalnız bu çift kardeş buradan atlamaya başlamış. Biliyorsunuz kızağında diye ben inciyi buraya aldım. Geçici burada yatıyor. Sade ben olduğum zaman onu çıkartıyorum. Yalnız bu çift kardeş ilk defa buradan atlamış. Yani daha önce hiç buradan atlamamıştı. Şimdi inci hazır eşleşmeye. O yüzden artık o biliyor hazır olduğunu. Atlıyor. Herhalde bir gün kızağının onun 11. günü filan. Şimdi onu bırakacağım. Biraz gezsin. Dur. Bak nasıl kovalıyor onu. Dostlarım hava bayağı kötüydü. Yani o yüzden fazla video yapamıyorum. Sen ne yapıyorsun oğlum? Çiftleşme falan yok bu yıl. Dostlarım çok zor oluyor ya. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Şimdi buradan atlamayı da öğrendi. Yani bir formül bulmam lazım. Ya gideceğim şey alacağım. Şöyle oraya atlayamayacağı yüksek bir mesela tel örgü gibi bir şey alacağım. Ya görüyorsunuz çözüm arıyorum ama zor oluyor. Şöyle yüksek bir tel yapıp onların buraya atlamamasını, yani çiftin atlamamasını sağlayacağım. Ya şurada bir 4 gün kaldı. 4-5 gün sonra zaten şey bitiyor. Kızağın dönemi bitiyor incinin. Yani umarım bir şey olmaz. Ya inanın ben ikisini eşleşmesini istemiyorum. Elimden geleni yapıyorum. Ama yani görüyorsunuz. Ya bir de inciyi alıyorum, adam deliriyor. Değil mi? Bu arada Reyna da içeride. Reyna'nın yanına gidelim. Şimdi bunları tek bırakmak istemiyorum gerçi. Gerçi yok, biraz bırakabiliriz. Çünkü çift acemi olduğu için hemen öyle çiftleşemiyor. Bakın Reynacık da burada. Ne yapıyorsun kız? Şunlara bir daha bakayım oradan.
Şimdi biraz bırakabilirim. Çünkü çift ilk zıplamayla mesela eşleşemiyor. Kız sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Heh? Şuradan balıklara da bir yem vereyim. Dostlarım burası şu an erken sabah. Kusura bakmayın, ev biraz dağınık. Şuradaki balığa bir yem vereyim. Din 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 din. Bak bu da böyle, bilmiyorum görünüyor mu ama şöyle geçeyim. Bakın öyle mavi bir rengi var. Tabi görünmüyor lambası olmadığı için. Şöyle biraz yem vereyim ona. Reyna kız da bakıyor ona. Dostlar bu aralar iş güç çok yoğun. O yüzden video yapamıyoruz. Yani Avustralya, Batı Avustralya'da piyasa açıldı. Yani o korona olayları filan bitti burada. Bak lepisteslere bakın. Hatta şöyle lambayı açayım. Bunlar hala böyle bak, bebekler var orada, küçük yavru lepistesler var. Böyle durumlar. Sen ne yapıyorsun kız? Şunlara bir daha bakayım. Eşleşme olmasın. Chief, Reyna. Heh, pardon inci ya, karıştırdım. Dostlarım yani gözüm hep üstlerinde. Şuradan Japonları. Ya bunlar da bir tuhaf Japon dostlarım. Böyle uzun kuyruklu. Fantail diyorlar. Fantail. Yani o altın baş türlerinin bir değişiği bu. Uzunlamasına vücutları. Bunlar da yemlerini yiyor. İki tane var bunlar. Buradaki lepisteslerin arasında böyle leopar desenli de var, kırmızı da var. Şimdi şu cikletlerin yanına gideyim. Bir dakika, lambasını açabilirsem. Nerede bunun lambası? Niye açtım. Balıklarla fazla video gelmiyor. Yapamıyorum fazla video. Bilmiyorum. Balık videosu yapmayı sevmiyorum. Sıkıcı geliyor bana.
Ama geçen yorumlarda gördüm, dedim balıkları da bu sefer şey yapayım. Ya akvaryum falan kurmayı düşünüyorum dostlarım yeni de. Ya gidip alması dert yani. Gidip alması dert oluyor. Yani çok uzak mesafe oluyor, o yüzden gidip alamıyorum. Yani Sarı Prenses ne kadar büyüdü görüyor musun? O aldığımda bebekti. Yani şu kadar filandı. Herhalde şöyle bir şeydi. Kocaman oldu. Red Terror'leri filan geçti. Red Terror'ler küçük kaldı. Pardon, Red diyorum, Green Terror. Şunlar var, ikisi Green Terror. Şunların ismini unuttum. Şey, Borli miydi bilmem neydi ama. Yeah, bu eski bir akvaryum zaten. Bunu kaç ikinci ele almıştım 50 dolara. Evet, Avustralya'da 50 dolar ucuz dostlarım böyle ikinci el akvaryum. Çünkü yenileri 250 dolar. 200 ile 250 dolar arası. Neyse. Bak bu kız yatıyor burada. Bu kızcık yatıyor. Bu Reynam da benimle uyuyor bu aralar. Dostlarım öyle tatlı uyuyor ki. Bakın yaraları da iyileşti. Tüyler çıkıyor oradan. İnci ile dövüşmüştü ya. Şu inciye gidip yine bakalım bir. Bakın burası da bizim Türk köşemiz. Şurada bir tane daha vardı da o odada şu an. Bir çıkalım. Hava biraz rüzgarlı bu arada. Biliyorsunuz Avustralya'da kış. Hatta yani yağmurlu hava. Yani yağmurlu, bugün yağmur şu an yok ama akşamüstü yağacak. İnci in. İçeri dedim girecek. İn. Baba çift'e bak. Çift. No. Sen kay. Sen duracaksın orada. Dur. Dur oğlum dur. Adam deliriyor. Ya şunları filan getirdim buraya. Ki kapıyı itmesin diye, girmesin diye. Adam atlamayı öğrendi. Çift yani 2 yıldır buradan hiç atlamamıştı. Bak atlamaya çalışacak. Atlamıyorsun. Move. Kızım sen eşleşemezsin. Sen çok yavruladın. Olmaz. Şimdi internetten araştırma yaptım. Yani bu mesela inci de eşleşmek istiyor. Eşleşmesi sağlıklı olduğunu gösteriyormuş. Yalnız dostlar ben eşleşmelerini istemiyorum. Çünkü o yavrulara bakmak zor oluyor. İşin arasında zaten şu an işler açıldı. Zaten bu incimiz 3 kere üremişti. Yani hani dışarıdan zannediyorlar ki mesela aa işte yavrular üretiyor, satıyor işte. Dostlarım inanın bana benim 500 dolara ihtiyacım yok.
Hani dışarıdan belki öyle görünebilir. Hani 500 dolarla ben zengin olmam. O yüzden hani inci zıt pıt üretmek hani öyle düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü ben daha önce görmüştüm yorumlarla. Aa işte kaza, aa bilmem ne işte şu bu. Yani inanın öyle değil. Ama bu hayvanlar eşleşmek istiyor. Burada deliriyorlar. Şimdi inciyi de kısırlaştıramıyorum. Çünkü inci büyük bir köpek. Mesela yavru köpek kısırlaştırmak kolay. Ama büyük bir köpeğe zor. Bir de ben sevmiyorum dostlarım öyle şeyler. Ha, sokak köpeği olsa tamam kısırlaştırın. Hani orada hayvan yemek bulamıyor, yazık, ürüyor, yavrular aç kalıyor. Ama burada bakılıyor, burada yavrular düzgün evlere gidiyor. O yüzden hani buradaki şeyi Türkiye ile kıyaslamayın. Yani burada çıkan yavruların hepsi güzel evlere gidiyor. Hepsi bir çocuk gibi. Türkiye'deki hatta çoğu insan çocuğuna öyle davranıp öyle bakmıyor. Ben bunları izliyorum. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız orada paylaşıyorum. Sahiplendirdiğimiz bazı yavrulardan videolar geliyor. Ben bunları Instagram'da paylaşıyorum. Eğer Instagram'ınızı takip etmiyorsanız Eren ACIL, bu videonun altına açıklama kısmında Instagram'ı bulabilirsiniz. Yeah, dostlarım artık böylece de bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.